Kahramanmaraş'ta Kent Protokolü Ramazan Bayramı arefesinde şehitlikleri ziyaret etti.
Tasvip edenlerden de etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Emin Mehmet Terzioğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan İnan ve diğer protokol üyeleri ilk olarak Şeyhadil Mezarlığı Şehitliği'ni ziyaret etti.
İman edenler benden sabırla, namazla, yardım
İl Müftülüğü görevlileri şehitler için Kur'an-ı Kerim okurken Müftü Abdurrahman Kotan da dua etti.
Lütfeyle ya Rabbi. Her türlü kötülük ve şerden de hepimizi emin eyle ya Rabbi.
Vali Ünlüer ve diğer protokol üyeleri kabirlere karanfil bırakarak şehit yakınlarına başsağlığı diledi.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Daha sonra protokol üyeleri asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat'taki depremlerde hayatını kaybedenlerin defnedildiği Kapıçam Şehir Mezarlığı'na geçti.
İlahi ya Rabbi, bizleri dünyada da ahirette de mahcup etme ya Rabbi. Mahkum etme ya Rabbi.
Program, depremde hayatını kaybedenler için Kur'an-ı Kerim ve duanın ardından kabirlere karanfil bırakılmasının ardından sona erdi.
Aleyhisselatü Vesselam'la komşu olan.